Of güzellik ya, teşekkür ederim. Vales'e neden yüz vermiyorsun? Çünkü yani bir şey hissetmiyorum. Bu kadar. Valez çok ya sevmiyor Valez ya. Ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum. Ne alaka, Valez takılıyor, chat boş yapmasın. Bence de Valez takılıyor. Keyfine göre takılıyor. Dalga geçiyor zaten Valez. Evet, dalga geçiyor. <laughs> Bence dalga geçiyor. <laughs> Bana şimdi kızacak böyle dediğim için ama. Kadınlar güzel söze, erkekler güzel yüze kanar. İşte bu yüzden erkekler yalan söyler, kadınlar makyaj yapar. Vallahi güzel söze kansaydım oho, Valez işi pişiriyor, koşuyor zaten. Neyse Vales'in son sözü, son sözlerini söyle.
Ölmemi istemiyorsun yani. Seni çok seviyorum.
Ya hayır, adım akıllı şeyler söyle.
Öf tamam ya.
<laughs>
Bak sen bana bırak.
Tamam, şu an sana saldım.
Ama sen de çok yanlış kişiye yapıyorsun.
Ama bu o, yok, yüksek duruyor kapı.
Yaptırıyorsun. Ben yani ben senin kalbinin kapılarını açamadım. Bu kapıyı nasıl yapayım? Kapılar konusunda çok uzman değilim.
<laughs>
Açtın mı yani? Ha, tamam yapıyorum o zaman. Tamam.
Ya o sisteminde küçük bir hata çıktı ve kulaklıktan ikincisine ses gitmedi.
Değerli arkadaşlar.
Biz de dedik ki çaktırmadan ben şöyle takayım sanki buradan dinliyormuşum gibi, şeklimiz bozulmasın. Valez de burada. Ya o
On dokuzda.
yok artık.
Tamam ya. Tamam ya.
Yok artık, oha.
Tamam.
Oha ya. Neyse. Ay, utandım ya. Ayıp be abi. Abi. <laughs> After Legs alttan tire sıfır hoş geldin.
Damadımıza selamlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar damat mamat yok ortada. Damat mamat yok. Yani var da Valez değil. Aga be. Vales'in yanında da demezsin bunu bu arada da neyse. Ya Holmes ne yengesi ya, çık git şuradan. Zaten chat'i susturamıyorum. Sen niye böyle geldin? Neyse şaka, çık gitme de hoş geldin. Ne haber? <laughs> Keyif nasıl? Ee kardeşim bu düğün daveti sahte mi? Ya Holmes! Ya ne oha, hayır. İnandırıcı açıklama istiyor. <laughs> Ya ne açıklaması? Hayır. Hayır. Yeter. Ya, ya of. İyi de bu sekiz ay önce. Bu mu? Abla sınavlarım çok, abone olmak için geldim. İyi yayınlar. Damadımıza selamlar. Arkadaşlar damat mamat yok ortada. Damat mamat yok. Yani var da Valez değil. Çiçekleri niye koparıyorsun ya?
Sana vermek için.
<laughs> Ya hayır.
Beğenmedin mi?
Ya hayır ya.
Bak sana çiçek topladım.
Kare çiçek onlar.
<laughs> Çiçek olmuyor mu kare olunca?
Bu mu yani istediğiniz?
Kare ama yani tahtaya benziyor daha çok.
Sarıdan daha fazla kalmadı. Bekle bekle. Sana sürpriz hazırlıyorum.
Bu değildir ya.
Gözlerini kapat. Bak sana kalp yaptım çiçeklerden.
Bak gel vazgeç bu sevdadan.
Niye?
Gerçekten bak gel vazgeç bu sevdadan.
Niye ki?
Özür dile. Aa, özür dile, öleceksin.
Özür dilesene. Çok iyi ya.
Yılda yaptım ha.
Biraz maziye dönelim. Ay senin için çok üzgünüm biliyor musun ya? Hayal kırıklıkların çoktur senin hayatta.
Neden?
Ya düşünsene böyle şeylerle falan uğraşıyorsun. Ne bileyim belki hayal kuruyorsundur böyle şeylerden.
Ne hayali?
<laughs> Kötü gülüşü. Akşam yiyeceğin yemeğin hayalini Valez.
Ben hayal kurmam.
Vales'in Anna Deniz'e sevgili olma teklifi mi? Öyle bir teklif yok. İnsanlara bizim sadece arkadaş <laughs> Hayır, ciddi bir şekilde açıklamanı istiyorum ya.
Tamam işte kız arkadaşımsın, arkadaşız, normal bir arkadaşımsın.
La sus yalancı, yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Ne?
Kız arkadaşımsın ne demek ya?
E kızsın.
Arkadaşımsın diye açıklasana şunu.
Cinsiyetini de açıklama, hani detaylı bir açıklama yaptım şu anda. Kız arkadaş, arkadaşımsın.
Arkadaşlar ben şu açıklama... Ben ikna, ikna oldunuz değil mi? <laughs> İkna oldunuz. Hayır hayır inanmıyorum inanmıyorum. Arkadaşlar. Valez depresyona girmiş ara. Niye depresyona girmiş ya? Niye depresyona girmiş? Benim yüzümden. Valez depresyona girmiş. Arayalım bakalım. Şu an yayında mı? Ha arayayım diye yapıyorsunuz. Insta bak Valez. Bakalım ne yapmış. Bugün yayın yok. Yarın de bu depresyonda olduğunu söylemiş ki. Söylememiş ki. He. <laughs> Ya ama ne depresyonu ya. Yarın video çekeceğiz ya. Ne depresyonu. Biz anlarız depresyonda olduğunu. Tamam hadi sizin hatırınızda bir arayayım, ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sorayım, sonra yayını kapatayım.
Alo?
Yayındayım, hoparlördesin.
Efendim?
<laughs> Sen niye depresyona girdin?
Niye girmeyeyim?
Niye girdin? Chat soruyor.
Çünkü arkadaşız dedim.
Ya Valesnik o geçti artık ya.
Yani şey yeni şeyler anladım. <laughs> Anladım.
Bugün niye yayına girmedin?
Anladım, arkadaşlığımız geçti yani.
Hayır ya, hayır ona...
Arkadaş evresi geçti.
O ge- hayır o anlamda söylemedim. O anlamda söylemedim.
Anlamda söyledim.
Çok eski bir olay o. Bir sene önceki olay dedim.
İşte ne kadar süredir ne?
<laughs> Ne? Sen niye bugün yayın açmadın?
Çok işim var ya.
Ha.
üç saat uyudum zaten. Dün gece uyuyamadım.
Niye?
Story gördüysen.
Efendim?
Üzgündüm birazcık sadece, bilmiyorum.
Ha story'ni gördüm az önce. Niye üzgündün?
Bilmiyorum öyle. Öyle işte. Arkadaşız.
Ya of. Neyse Valesing bizimkilere söz verdim. Senin aramadan şeyi kapatmayacağım dedim de. Ha, hadi chat'e selam ver de kapatayım o zaman.
Ha. Ee, selam chat.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs> Falan diyormuşum.
Kapatma kapatma.
<laughs> Niye kapatmayayım?
Biraz daha sesini duyayım.
Ya of Valez'in saçmalama ya. Yayındayım, hadi bay bay.
Ya niye sen saçmalıyorsun şu an?
Ya
Ha yayın, yayından sonra arayacaksın, anladım.
hayır yayından sonra... Ya hayır ya. Hayır ya. Neyse hadi kapatıyorum. <laughs>
Ne güzel gülüyorsun.
Ya of Valez'in sus ya. <laughs> Ne diyorsun ya?
Sen susma ama ben susarım.
Senin yüzünden yayın girişlerin an, başladığım andan itibaren sürekli bana Valez, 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 Valez yazıp duruyorlar. Benim yayın mayın kalmadı, hiçbir şey kalmadı.
Efendim.
Hayır diyorum ki senin yüzünden öyle yazıp duruyorlar.
E bana da senin yüzünden şey yazıyorlar. Yenge nerede?
Yenge nerede? Neyse kısmetini kapatıyorum.
Hı.
Yazık oldu sana.
Neden?
Kısmetini kapatıyorum.
Hayır. İşte kapat, direkt sen kapat. Beni kapatabilirsin.
Hayır o şekil değil canım.
Anladım, beni kapatmak istiyorsan seni
Hayır o şekilde kapatmıyorum kısmetini. Ö- öyle değil.
Ya anladım ben, direkt kapatıyorsun.
Hayır ben de diyorum ki sen de diyorum böyle şeyler uğraşma da kısmetini aç birazcık. Uğursuzluk getirir böyle işler.
Yani uğraşmamı, uğraşmama bile gerek yok diyorsun.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Nasıl yani işin çok sevimli bu arada, biliyor musun?
Ya of! Sus! <laughs> Delireceğim, sus!
Tamam, sustum.
<laughs> Neyse tamam hadi öpüyorum seni.
Öpüyor musun?
Hayır öp... Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Artık ne kadar sert konuşabilsem o kadar sert konuşacağım. Aa nasıl yani? Suratıma kapattı. Suratıma kapattı telefonu. Dur bir dakika. Bu burada kalmaz arkadaşlar. Bu burada kalmaz. Ay dur yanlışlıkla doktor. Az önce telefonumu suratına kapat, suratıma kapattığın için şimdi ben kapatıyorum. Tamam. İçim rahatladı. Yemin ediyorum bir kötü olurdum valla. Neyse. Canlarım sen ağlıyorsun. Evet biraz ağladığım için geri aradım. Evet haklısınız.